Herkese yeni bölümden merhaba arkadaşlar. En son kaldığımız bölümden itibaren ben birkaç gün oynadım. Çünkü oyunda e, gereksiz sürelerin videoda yer almasını istemiyorum. O yüzden o kısımları genellikle dışarıda oynamaya çalışıyorum. Yani kayıt dışı diyelim. Şimdi Vincent'ın doğum günüymüş bugün. Üzüm, Hindistan cevizi, fulya falan seviyormuş. Bizim elimizde fulya var, üzüm var. O yüzden onlardan verebiliriz. Şu an için Hindistan cevizi yok. Şimdi böğürtlenler burada, üzümler de burada. Üzüm götürelim biz ona. Bu arada saksı geldi. Saksıyı Evelyn getirdi. Onu getirmesi sebebi de ben serayı tamamladım. Yani parasını verdim gittim. otuz beş bin para verdim ve serayı açtırdım Jojo'ya. Bunu açtırma sebebim de çok fazla görev var. Mesela bu değil de mesela Emily kayısı istiyor. Kayısı ağacı yapmamız lazım. Caroline balkabağı istiyor. Ondan sonra işte George acı biber istiyor. Mesela patatesten iç yapılan içkiden istiyor. Pam. Bu tarz işte görevleri halledebilmek için ben buraya ufak bir bahçe attım. Şu patatese içki yapıp vereceğim. Şunları da görev olarak vereceğim. Kayısı falan da ektim. Mevsimlerle vesaire uğraşmamak için bunları seranın içerisinde halletmeyi daha uygun buldum. O yüzden serayı açmıştım. Şimdi zaten mecbur açacağız. Yani ilerleyen süreçte. Şimdi açılsın, en azından görevlerimizi yapmış olalım. Onun haricinde şurayı bir kademe daha büyüttüm. Artık sekiz tane hayvan alıyor. Şu an paramız yok. O yüzden e, ekstra hayvan almadık ama para olduğunda alacağız. Çünkü ben elimdeki parayı e, hem geliştirmeye harcadım hem de seraya yatırdım. Buradaki kafesler yem koydukça içine değişik şeyler veriyor. Bunları da sırf şuradaki e, görevleri tamamlamak için yaptım. Mesela şunlar bize eksik hala. Bunları buradan çıkartıyor olmamız lazım. Zamanla onlar da olacaktır. Zaten pek de bir acelesi yok onların. Şurada yine bir tavşan ayağımız gelmiş. Onun haricinde bizim artık e, otomatik toplayıcı almamız lazım ama seviyemiz yetmiyor. Otomatik toplayıcı için onuncu seviye çiftçilik gerekiyor ve bizim çiftçiliğimiz onuncu seviye değil. Şöyle göstermek gerekirse dokuzuncu seviyedeyiz. Ve tarım tarım yapmadığımız için Çok yavaş bir ilerleme gösteriyoruz bu konuda. Bayağı bir sıkıntı yani. Bunu da şimdi aldık da bunu şuraya koyup şunu alıp şuraya koyalım. Yine buradan da şöyle dört, sekiz şunları da koyalım ki paralar gelmeye başlasın. Buradan da sonuç olarak çiftçiliğimiz çok yavaş gelişiyor. Sadece hayvanları severek çiftçilik yaptığımız için. O yüzden çiftçilik on olması birazcık zaman alacak gibi görünüyor. Ama on olduğunda tabii ki otomatik toplayıcı alacağız. Ve bunların sütüyle mütüyle uğraşmamıza gereksinim duymayacağız. Otomatik onlar kendi toplayacak. Bir tek domuzları toplamamız bizim için yeterli olacaktır. Ben o domuz ahırın diğerini bir kademe daha bitmek istiyorum beklerken. En azından bunu da on ikilik yapalım ki para oldukça domuz alıp koyarız içine. O şekilde çok daha fazla domuzumuz olur. Ama tabii onun için de birazcık maliyet lazım ve o şu anda bizde sanırım yok. Bir bakalım. Hemen buradan Robin'i arıyoruz. Robin, Robin. Evet. Geliştirme diyelim. Şuradan kocaman ahır. Neredesin? Burada. beş yüz elli odun, üç yüz taş ve yirmi beş bin para. Paramız var. Odun ve taşa bakalım. Hmm, yüz elli odun daha lazım. Taşımız var. O zaman bugün gidip odun toplayalım. Tabii kaldıysa. Çünkü onları ben çoğunu toplamıştım. Çünkü ahırı bir seviye geliştirirken de odunumuz yoktu. Yine gittim oradan ben odun topladım. Tabii çok fazla tohum da ektim de bunların büyümesi birazcık zaman alacak. Şu aşağı kısımdaki ağaçlar belki büyümüş olabilir. Büyüdüyse onları toplarız. Bu arada şu George'un görevi de hala çok yavaş ilerliyor. Arada tek tük bir tane çıkarsa yapıyoruz. Onun haricinde bir tane daha görev aldık. O da bu görev işte. Haftalık görevlerden. Pazartesi günü aldım onu. Ama tabii bu on dört günlük görev oldu. Çünkü bu tarz zor görevlere süresini arttırıyorlar. O yüzden haftalık değil on dört günlük bir görev vermiş oldular bize. Valla bulabildiğimiz ağaçları keseceğiz. Bize yüz elli odun lazım. O da nereden baksan yedi ağaç sekiz ağaç demek. Bulabilirsek bugün yetişmese bile yarına götürüp Robin'e verip bir seviye daha büyütmemiz lazım. Çünkü düşük seviyedeki ahırlarda, kümeslerde sürekli uğraşmanız gerekiyor. İçeriye gir çık, ot, ot ver, yem ver vesaire. Bu da aşırı bir zaman kaybı. O yüzden otomatiğe bağlamak için onların hepsini son seviyeye getirmemiz lazım. Ekstra olarak da tabii ki Daha fazla hayvan demek bu. Yani daha fazla domuz demek. Ne kadar fazla domuzumuz olursa o kadar fazla da para demek. Şu an büyümüş olarak sekiz tane domuzumuz var. dördü daha büyümedi. O yüzden günlük sekiz on tane mantar geliyor. Ama tabii o mantarları arttırmamız lazım. O yüzden domuz sayısını arttırmamız lazım. En azından yirmi domuz falan yapmış olursak günlük hiç olmasa yirmi beş otuz, otuza yakın bir mantar gelirimiz olur. Onda tanesi bir iki yüzden hesap ederseniz günlük elli bin lira sırf domuzdan para gelecektir ve bu da Joja'yı çok kısa sürede bitirmemizi sağlayacak. Joja'yı bitirmemiz şundan önemli. Joja'yı bitirirsek bize hayvan sevici açılacak ve hayvan sevici sayesinde hayvanları artık sevmeye de gereksinim duymayacağız. Yani her anlamda rahat etmemiz için bunlar bize gerekiyorlar. Bakalım elimizden geleni yapacağız bu konuda. En kısa sürede hepsini tamamlamaya çalışacağız. Hayvan sevici ve otomatik toplayıcı olduktan sonra sadece domuzlarla uğraşmanız gerekiyor. Onu da zaten gün içinde uğraşmanıza gerek yok. Akşamüstü gidip bir kere toplayın. Yeterli. Tabi sabahtan yani öğleye doğru toplarsanız akşama bir daha verme ihtimalleri var. Bazı domuzlar birden fazla veriyor çünkü topladığınızda. Ama tabi uğraşmak istemiyorsanız sadece akşamüstü toplamanız yine size en azından yirmiye yakın bir mantar sağlayacaktır. Tabi ikinci küme, e, ikinci ahırı domuzla doldurduktan sonra. Bu arada demirlerim bitmiş diye o yüzden demir etmemiz gerekiyor bol sayıda. Hemen şuradan birazcık daha demirlerin bitme sebebine gelirsek de e, paratoner yaptım biraz. Etrafa dağıttım paratonerleri. Çünkü yağmur yağdığında hep bu ahşapları kaldırıyor yerinden. O yüzden biraz paratoner yaptım. Gerçi yetmiyor da yani şuralara falan da yapmam lazım ama en azından ev çevresini, kümes çevresini, ahır çevresini kurtarmış olalım diye bu şekilde bir şey yaptım. Bu arada bizim diğer küçük domuzlar da muhtemelen büyümüşler. Çünkü çok fazla mantar çıkmaya başlamış. Bu kadar mantar oluşmuyordu. Bu küçükler de mi vermeye başladı? Ne yaptı? Aynen yarım kalp olmuşlar. Verme şansları başlamış. Onların da o açıdan güzel. Gördüğünüz gibi şu an on sekiz tane mantar aldık. Sadece bugüne ait ki daha bunlar birazdan da verirler. Akşamüstü de verirler dört beş tane daha. yirmiyi geçirtiriz ona. Bu para da bizim için şu an güzel bir para demek. Şimdi şunları da şöyle alalım. Şuradan şu morları da alalım. Bunların hepsini götürüp satacağız. Hatta şurada mor sütler vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Onları da aldık. Çekilir misiniz oradan dostlarım? Ama çekilin oradan. Heh. on dokuz. Bir iki tane daha verirseniz, bugün yirmiye geçerseniz sevineceğim arkadaşlar. Şöyle bırakalım bunları. Şöyle morları da bıraktık. Şunları da bıraktık. Yine bunları da bıraktık. Diğer malzemeleri içeri bırakacağım. Ondan sonra atla yetişebilir miyiz diye düşünmüyor değilim de yetişemeyeceğiz muhtemelen. Neyse ben şöyle odunları taşları üstüme alayım da bir şansımızı deneyelim. dörtte mi kapanıyordu, beşte mi kapanıyordu ona emin değilim Robin konusunda. Çünkü hepsi beşte kapanmıyor. Bazıları, bazıları dörtte kapanıyor, bazıları beşte kapanıyor. Eğer dörtte kapandıysa bugün yetişememiş olacağız. Bunu dönüşte alalım, unut, unutturmayın. Kapanmamış olursan sevineceğim. Güzel. Hemen şuradan kocaman ahır. Evet. Yap bakalım. Tamamdır. O da artık üçüncü günün sonunda son seviyeye ulaşmış olacak. Şimdi gidelim. Bak bunun üstünden yürümüşsün Demetrius. Bunu buradan çıkarmışsın bak. Kaç kere söyledim bunun üstünden yürümeyin diye. Hep geçerken pıt pıt atıyorsunuz bunların üstüne. Aynısını, aynısını Linus da yapıyor. Buradan havama giderken şunları buradan kaldırıyor. Onları bir türlü engelleyemiyorsunuz. Onların gittiği yolları ezberleyip anca o yollara ekmemeyi tercih ederseniz o şekilde kurtulabilirsiniz. Diğer türlü kurtulma şansınız yok. Bu arada ben buraya neden tekrar geldim acaba ya? Aşağıya gidecektik biz. Vincent için de neyse. Şuradan gidelim. Umarım evlerin kapısı açıktır. Çekil bakalım Marnie. Vincent'ın üzümünü de verelim. Aa iyi, Vincent en azından dışarıda oynuyormuş bak. Bu güzel oldu. Al bakalım. Aynen öyle, doğum günü hediyesi. Sen de konuşalım. Sen de konuşalım gelmişken. Yarım puan yarım puandır. Sen tekrara geçtin. Artık sen de konuşacak bir şeyimiz yok demek ki. Şimdi şuradan bir sahile inelim. Kabuk falan geldiyse onları toplayalım. Bir de kafesleri yenilemek istiyorum. Burada kafes koydum arkadaşlar. sekiz tane de burada kafes var. Onların da yemlerini gelmişken değiştirelim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle yapacağız.
Şöyle. Sonra şunu tekrar oltamıza geri koyacağız. Şimdi şuradan bakalım kaç tane eksiğimiz kaldı. Şu çıkmamış. Bir de şu çıkmamış. Bir de şu çıkmamış. üç tane kalmış eksik kafeslerden. Tamam, onlar da geldiğinde kafesteki işimiz de kalmayacak. Şurada mercanlar var mı? Bakalım. Tabii ki de varlar. Bu arada e, şöyle bir şey konuşmak istiyorum burada. İzleyenler arasından belki hala abone olmamış olanlar vardır. Yani videoları izliyorsunuz. Bakıyorum izlenme sayılarına falan. Ama izleyenlerin yüzde doksanı kanala abone olmamış arkadaşlar. Sadece yüzde onluk bir kısım abone olarak izliyor. Yani lütfen bu noktada videoyu durdurup bir beş saniyeliğine bir abone butonuna basalım. Yani bir abone benim için çok fazla şey ifade ediyor. Bir an evvel abone sayılarını çünkü arttırıp bin beş yüz iki bin bantlarında yeni bir çekilişler yapmayı düşünüyorum ama o bantlara ilerlememiz çok yavaş olduğu için çekilişler de gecikiyor. Yani siteye çekilişler yararlanmak istiyorsanız abone sayısının artmasını beklemek zorundasınız. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte tarzında bir şeyler söylemek istedim. Eğer beğeniyorsanız içerikleri lütfen abone olun. Tabi beğenmiyor da olabilirsiniz. Bu kısmı şansları da izliyor olabilirsiniz. Ya da sadece bu videoyu izlemişsinizdir. Başka videoyu izlemiyorsunuzdur. Ona diyecek laf yok ama benim lafım sadece beğenerek izleyenlere şu an. Lütfen videoları beğenelim arkadaşlar. Yorum yazalım. Ve hepsinden önemlisi abone olalım. Başka bir mantar çıkmış mı? Çıkmamış. Şunları da yenileyelim. Güzel. Şunları da tekrar oltamıza geri takalım. Ayrıca kanalda çok fazla farklı yeni seriler başladı. Onları da fark etmişsinizdir. Belki izliyorsunuzdur. Stardew yine ara ara birer bölüm birer bölüm bu seri gelmeye devam edecek. Onun dışında rehber videolar gelecek Stardew'den. Ve ilerleyen zamanlarda Standard, Stardew'in Expanded versiyonunu da kanala koymayı düşünüyorum. Çünkü onu çok fazla isteyenler oluyor.
O yüzden onu da düşünüyorum. Bu arada bir uzaylı sesi geldi ve bahçeye bir kapsül bıraktı. Şimdi gidip o kapsülümüzü alalım. Güzel de para geldi. Artık yavaş yavaş şansımız dönüyor. Güzel. Sulama kabımız da hallolmuş. Onu da aslında bir seviye daha artırıp altına çevirsek çok da güzel olur. En azından altın seviyesinde kalsa bizim için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. O yüzden onu seviye arttıracağım. Şuradan şunları at şuradan ya. En sevmediğim şey bunların yanında tohum çıkması. Şimdi hem bir bahçeyi tarayalım hem de şu kapsül nereye düşmüş bulalım diyecektim ki kapsül hemen direkt dibimize düşmüş. Hop, yanlış oldu. Hmm, iyi. Keçiler de olmuş. Bunları da sevmişiz. Tamamdır. Çekil bakayım önümden. Güzel. Şimdi kaç sütümüz var? dört, dört, altı süt. Tamam, altı süt olması gerekiyor. Şöyle bunları bırakalım. Bunları zaten satacağız. O yüzden üzerimizde durabilirler. Şimdi buna şu an için elleyemiyoruz. Çünkü şu an daha hala hareket ediyor. Gördüğünüz gibi canlı yapıda yani. Bu camı kırıp gidecek uzaylı arkadaşımız. Biz de bunun kalan iskeletini, yani kabını alıp kullanabileceğiz. Buradan biraz içinde altın almak istiyorum ben. Çünkü sulama kabını altına çevireceğim. Altın demişken de şöyle biraz da altın eritelim. Tamamdır. Domuzcuklar oradan mantar kazmaya devam etsin. Biz de şurayı bir halledelim. Bak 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 bak, çekil bakayım.
Hop sen değil. Sizi buraya bırakalım. Sizi de alalım yanımıza. Çünkü satacağız sizi. Şimdi gidelim şu sulama kabımızı alıp tekrardan geri verelim ki altın seviyesine gelsin. Gitmişken de birazcık Joja'ya para yatırmak istiyorum. En azından bir bölgeyi daha açalım. Çünkü bir an evvel oraları tamamlayıp hayvan seviciyi açmak istiyorum. Her gün hayvan sevmekle uğraşmak artık sıkıcı bir hal aldı. Ama ilk önce tabii sulama kabını bir verelim de elimizde kalacak paraya göre çünkü. Joja'dan yer açacağız. Tamam, çeliği verdin şimdi. Bana altın olarak geri ver. üç gün daha bekleyeceğiz. yirmi beş bin para kaldı. Bakalım yirmi beş bin lirayla neyi açabiliyoruz? Evet isterim. Köprüyü açabiliriz. Köprünün o tarafta ormanlar, madenler var. Onlar bayağı bizim işimize yarar aslında. Eletleme şu an için işimize yaramaz. Bunu sonra açsak olur. Maden arabaları ulaşım için ama yine en mantıklısı köprü. Bu gece köprüyü açsın. Biz de yarın köprünün oradaki malzemeleri toplarız. Onu muhtemelen kayıt dışı toplarım ben çünkü amelelik olacak. Taş kır, odun kır, taş kır, odun kır, taş kır, odun kır. Ama size göstereyim en azından bilmeyenler varsa da köprünün ne olduğunu, nerede olduğunu öğrenmiş olsunlar. Bilmeyenler, ilk kez oynayanlar olabilir aramızda. Bazen çıkıyor çünkü. Buradan şöyle geçiyorsunuz. Köprü burası arkadaşlar. Burası geç tamir olacak. Burada gördüğünüz gibi madenler var. Tabi bunlar tek seferlik. Bunları aldığınızda burası boş kalıyor ama tabi yine eğer hiçbir şey ekmezseniz buraya, hiçbir şey yerleştirmezseniz tekrar belli aralıklarla tekrardan madenler, ağaçlar çıkmaya başlıyor. Ben genelde burayı ormana çeviriyorum. Getirip buraya fidan ekiyorum yüz tane, yüz elli tane. Ve burası benim orman yerim oluyor. Büyüdükçe gelip gelip buradan orman farmlıyorum. Çok daha pratik ve rahat oluyor. Ama bazıları böyle maden olarak bırakabilir. Ayrıca buraya yapıldığında şuraya madene girip bu madenden şu tırpanın altın versiyonunu alacağız. Onu da ben bir kayıt içerisinde alırım. Çünkü altın tırpanı bilmeyenler oluyor aranızda. Nereden aldın diye soranlar oluyor. O yüzden onlar da altın tırpanın alınışını görmüş olurlar. Onun da videosunu çekeriz.
Şimdi geri dönüp bir bakalım mantarlar ne durumda. Yine tek tük çıkmaya başlamışlar sağdan soldan. Beklerken ben şu keresteleri bir kazıyım olmazsa. Daha doğrusu kıralım. Bak büyük babanın orada çiçek çıkmış. Daha doğrusu turp. Onu da alalım oradan. Büyük baba turp kokusunun içinde kalmasın. Şimdi şu ağacı da ortadan kaldırdığımıza göre yine tek tük birer birer mantar bırakıyor arkadaşlarımız. Şöyle şuraları güzelce temizleyelim. Bu keresteler çünkü çok lazım olacak bize. O yüzden ne kadar çok kereste toplarsak o kadar iyi. Fidanlarımız da büyümeye başlamış bu arada. Şu zararlı ot. Onu ortadan kaldıralım. Şunların arasında bazen çıkabiliyor bir iki tane. Şöyle üzerlerine yürümeniz lazım. Eğer mantar varsa zaten takılırsınız. Yokmuş. Güzel. Şu mantarları ya satmayalım da dur şurayı bir önce bir değiştirelim. Bunları ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Yine bunları gelir olarak da kullanabilenler var. Yani ben kullanmıyorum ama kış mevsiminde yapacak hiçbir şey yok. Adam bunlardan yüz tane döşemiş. Buraya yapmış, buraya yapmış, akarsu kenarlarını yapmış, aşağılar yapmış. İzlediğim bazı videolarda görmüştüm. Adam sabahleyin bir çıkıyor, akşama kadar topluyor bunlardan yüz elli, yüz elli, iki yüz tane kafes koymuş. Hepsini toplayıp getirip satıyor. Kış mevsiminde bile elli bin, yüz bin paralar kazanabiliyor o sayede. Ama tabii o kadar birazcık fanteziye kaçıyor. O yüzden ben hiç düşünmedim o tarz şeyler yapmayı. Ama dediğim gibi yapanlar var o şekilde. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Şu pastayı niye buraya koymuşuz? Dolaba koyalım.
Çikolatalı pastamız. Bunları da buraya attık. Şunları da buraya atalım. Şunları da yerine koyalım. Zaten bir tane meşemiz kalmış. Meşelere fıça çevirdim mecburen. Hatta daha yetmiyor bile. Biraz daha meşe toplayıp biraz daha fıçı yapmam lazım. Çünkü patatesleri işte işlemek için maalesef bize meşeden gerekiyor. Fıçı yapabilmek için. Güzel altınlar erimiş. Şöyle alalım bunları. Şöyle birazcık daha demir eritelim. Bu arada benim madene gitmem lazım ama kış harici maden gitmeyi pek sevmiyorum. Oyunun çünkü zaman kaybettiriyor diye ama birazcık demir, birazcık altın için madene gitmemiz gerekiyor gibi görünüyor. Saat dört yirmi oldu. Şurada bir otuz dakikası daha var. Hemen orası da hızlıca geçsin. Buradan başka mantar verecek varsa versin. Son dakika verenler oluyor çünkü. Biz de o sırada diğer işlerimizi halletmiş olalım. Bu arada buraya yakın durursanız çok daha fazla mantar alıyorsunuz. Eğer uzaktaysanız daha az mantar geliyor. Yani boş zamanınızda eğer bekleyecekseniz gelip burada kenarda bekleyin. Daha çok mantar çıktığını göreceksinizdir. Yavaş yavaş içeri giriyorlar. Başka da mantar kalmadı görünürde. Bu sırada otlar bayağı işimize yaradı. Ayın on bir oldu bak. Daha on bir gündür hiç bunlara ben ot vermedim. Hep bahçeden yiyorlar. İçerideki otları her zaman full. Burası da full. Burası da full. Çünkü hep dışarıda karınları doyurup gündüz öyle içeri giriyorlar. O yüzden bayağı rahatız o konuda. Neyse şu mantarları da satışa koyalım. Hoppa. Yerlerinde içeriye yerine koyalım. Telefonumuz çalıyor. Hemen bir saniye. Hemen geliyorum. Kim arıyormuş? Ay aradı bizi. Evet, verdiğimizi pekmezi hala bitirmemiş. O yüzden teşekkür için bir daha aramış. Neyse. Takvime bakalım herhangi bir şeyimiz var mı? Şurada bir yumurta şölenimiz var iki gün sonra. Onun haricinde herhangi bir etkinliğimiz yok. Şurada yatalım ve hem bu geceyi hem de bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda artık muhtemelen ben burayı sağ tarafı toplamış olurum, köprünün diğer tarafını. Biraz daha geliştirmiş olurum. Bir sonraki videoda artık daha çok parayla, daha çok domuzla birlikte oluruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Seriyi beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de lütfen kanala abone olun. Ne kadar abone o kadar video demek. Görüşürüz.